Herkese merhaba, ben Eğiteknoloji'den Sayid Özcan. Bugünkü eğitimimizde sizlere WordPress ile web tasarım eğitiminin 8. videosu olan WordPress'te kategori oluşturma ve kategori ile etiket farkı nedir bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Daha önceki videolarda da hatırlattığım gibi, bildiğiniz gibi bu bir video serisi, eğitim serisi. Bundan önceki videoları seyretmediyseniz yukarıdaki linke tıklayarak seyredebilirsiniz. Aynı zamanda Eğiteknoloji kanalına da abone olarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen yönetim paneline giriş yaparak kategori nasıl eklenir, kategori ve etiket arasındaki fark nedir? Bunlara bakalım. Şimdi yönetim paneline giriş yaptıktan sonra burada yazılar linkinin üstüne gelince orada kenarda bazı seçenekler çıkıyor. Bu seçeneklerden ilki tüm yazılar, yeni ekle, kategoriler ve etiketler. Biz burada kategoriler ve etiketlere odaklanacağız öncelikle. Çünkü yazı oluşturmadan önce yazıları bir kategorilerin içerisine yerleştirmek için kategori oluşturmamız gerekli. Etiketi istersek yazının içerisinde de oluşturabiliriz. Ancak ben bugünkü eğitimde sizlere etiketi oluşturmayı da burada göstermeye çalışacağım. Farkı nedir aslında bunları anlatacağım birazcık da. Şimdi kategoriler kısmına şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi WordPress zaten ilk kurulduğunda otomatik olarak kategorilerin yani genel adında bir kategori kurulu olarak geliyor. Bunu silemiyorsunuz çünkü WordPress'e en az bir tane kategori olmak zorunda ve bu kategori sizin varsayılan kategoriniz olarak kullanılıyor. Varsayılan olarak kullanıldığı için bizim bunu silmemiz mümkün değil. Şimdi kategori ile etiket arasında fark nedir? Etiketlerde şurada gördüğünüz gibi birbirine çok benziyor ama çokça karıştırılan bir şey. Kategoriyi şöyle düşünün. Siz bir yazı yazıyorsunuz ve bu yazıyı bir kategorinin içerisine koyabilirsiniz. Buna bir örnek vermek gerekirse mesela ben Canva nedir diye bir yazı yazıyorum. Canva nasıl kullanılır diye bir yazı yazıyorum. Ve bu yazıda Canva Nedir yazısını bir kategorinin içerisine koymam lazım. Kategorizasyon yapmak için. Çünkü aynı kategoride başka yazılar da yazabilirim belki. Ve bunu daha üst, ondan daha üst olan bir kategorinin içerisine koyuyorum. Nedir? Mesela Web 2.0 araçları kullanımı diye bir kategori oluşturdum. Bunun içine Canva nasıl kullanılır dedim. Veya Padlet nasıl kullanılır dedim. Onu geçiyorum. Mesela derslerle alakalı konuşalım. İşte ne olsun? Matematikte üslü sayılar konu anlatımı, işte köklü sayılar konu anlatımı, doğal sayılar konu anlatımı vesaire. Konu anlatımı, hepsinin konu anlatımı bir konu anlatımı kategorisi altında, matematik konu anlatımı kategorisi altında bunları birleştirebilirim. Daha da üst bir kategori yapabilirim hatta. Ne yapabilirim burada? Konu anlatımını matematik kategorisi altında birleştirebilirim. Bu kategorizasyonu sağlamak için etiket de aslında yine o da etiket de aslında yazıların yine kategorize etmek için kullanılan farklı bir element. Etiketler de siz de görmüşsünüzdür. Ben hatta şuradan bir tane örnek göstereceğim kendi web sitemden. Eğiteknoloji.com'dan örnek gösterelim. Görmüşsünüzdür. Hani bir yazının altında bazı etiketler yazar. O yazıyla alakalı. Bu etiketler onun yine kategorizasyonunu sağlıyor. Yani aynı etiket içerisinde var olan diğer yazıları da kolayca bulmanıza yarıyor. Mesela şurada ben bir tane araç Canva aracının içerisine girdim. Bakın Canva aracının içerisinde ne var? Burada kategorisi yazıyor. Hangi kategori? Kitap diye bir kategorinin içerisinde yer alıyormuş bu. Bakın kitap kategorisi içerisinde konu olarak ben bunu düzenlemişim. Ve bu kategorinin içerisindeki diğer yazıları da buradan gösteriyoruz. Görebiliyorsunuz. Genelde yazıların altında şu şekilde yazan etiketler, bakın görsel tasarlama, sunum yapma diye. Bunu yine kategorizasyon için kullanabileceğim elementlerden bir tanesi. Mesela ben sunum yapma diye bu etikete tıkladığımda <clears throat> bakın şuradaki link farklı oluyor gördüğünüz gibi. Orada konu yazıyordu. Burada etiket yazıyor. Bu sunum yapma etiketine sahip olan bütün yazıları burada görebilirsiniz. Bakın varsa eğer. Yok. Bunu bir kategorinin altına koymamışım. Bakın Nearpod kullanım rehberi. Bu yazı da sunum yapma etiketini içeriyor. Ki muhtemelen orada göründü. Bakın sunum yapma etiketini içeriyor.
Bu şekilde etiketle kategori arasındaki fark bu. Etiketi çok fazla kullanmak çok faydalı bir şey değil. Yani şöyle söyleyeyim. Bazen arama motorlarında çok kolay çıkmak için yapıldığı, yani etiketlerin kullanıldığı düşünüyor. Ancak arama motorları etiketlere çok dikkat etmiyor. Etiket sadece sizin kategorizasyonunuz için önemli. Eskiden daha çok ederdi yani arama motorları etiketlere ama şimdi o kadar önemli değil. Yani etiketler şu şekilde olmamalı. Çok fazla böyle Google'da yazmış olduğumuz şeyler üst sıralarda çıksın diye yazıyla alakalı alakasız etiketler yazmanız sizin siteniz içerisinde karmaşıklığa neden olacak. Çok karışık bir hal alacaktır. Burada benim size tavsiyem genel bir kategori oluşturduktan sonra mesela Web 2.0 araçları diye bir kategori oluşturdum ben burada. Bakın Web 2.0 araçları kategorisinin içerisine giriyorum. Bu kategorinin içerisinde farklı farklı bir sürü yazı görünüyor. Bunun altında da girmiş olduğum mesela Kapwing kullanım rehberine giriyorum. Bunun altına girmiş olduğum yazılara da baktığımda altında bazı etiketlerle onları yine kendi içerisinde kategorize edebiliyorum. Mesela video oluşturma diye bunu yazmışım. Hani video oluşturma araçlarından bir tanesi. Bu şekilde siz etiketlerden de kendi içerisinde kategorize edebilirsiniz. Burada neden etiket kullanıyoruz da kategori kullanmıyoruz diye sorabilirsiniz. Alt alta çok fazla kategori oluşturmanız bu da site içerisinde açıkçası karmaşıklığa neden olur. Yani siz Web 2.0 araçları, altına video oluşturma araçları, işte onun hemen aynı düzeyde sunum yapma araçları, onun altına yani işte online sunum yapma araçları gibi farklı farklı alt alta çok fazla kategori koyarsanız eğer bu karmaşıklığa neden olabilir. Bunun için etiketlerden faydalanmakta yarar var. Şimdi gelelim kategori nasıl oluşturuluyor? Sol taraftaki kategoriler kısmına tıkladıktan sonra burada bir kategori ismi veriyoruz. Ne dedik biz? Bu sitemiz neyle alakalı olacak? İşte WordPress, adım adım WordPress tasarla dedik. Ne diyelim? İçerik yönetim sistemleri. İçerik yönetim sistemleri dedim. Bunu otomatik olarak bir link oluşturacak. Bu link şudur. Bakın şöyle bir link oluşturacak. Bunu nasıl oluşturur? Benim şu yazmış olduğum şeylerdeki Türkçe karakterleri çıkararak, büyük harfleri çıkararak ve bu boşlukları da çizgiye dönüştürerek kısa isim oluşturur. Ben öyle bir şey istemiyorsam kendim otomatik oluşturabilirim. Ama burada Türkçe karakter yazmamaya ve boşluk bırakmamaya dikkat etmelisiniz. Buraya da kısaca açıklama yazmanızı istiyor. Bu kategoride İçerik yönetim sistemleri, işte CMS paylaşımlar bulacaksınız dedim. Bu kategori açıklaması da önemli çünkü arama motorlarında arama yapıldığında sizin kategorilerinize de direkt orada sonuçlarda çıktığı için kategorilerinize de direkt ulaşılabilir. O açıdan eğer burada anlamlı açıklamalar yazarsanız sizin kategorilerinize de otomatik olarak oradan girişler sağlanabilir. Burada ebeveyn kategori diye bir şey var. Az önce bahsetmiştim. Yani alt kategori oluşturmak istiyorsanız buradaki herhangi bir kategorinin altında onu ebeveyn olarak seçebilirsiniz. Seçmeyebilirsiniz. Şöyle yeni kategori ekle dedikten sonra bakın burada kategorimiz oluştu. Şöyle bir değiştirelim isterseniz, ebeveyn kategori olarak da geneli seçelim hemen. Düzenle dedim. <clears throat> Şurada ebeveyn kategori kısmını genel kategorisini seçiyorum ve şuradan güncelle diyorum. Şuradan kategorilere geri dön dedim. Bakın bu sefer şöyle bir çizgi, uzun bir çizgi ekledi ve genel kategorisinin altında bunu koymuş, yerleştirmiş oldu. Kategorileri bu şekilde ekleyebilirsiniz. Peki etiketleri nasıl ekleriz? Etiketleri genellikle ben size tavsiyem yazı eklerken eklemeniz açıkçası. Yazı eklerken eklemiyorsanız buradan da yapabilirsiniz. Mesela siz öncelikle site içerisinde nasıl paylaşımlar yapacaksınız? Neyle alakalı paylaşımlar yapacaksınız? Bunları iyi belirlerseniz etiket kirliliğine neden olmamış olursunuz. Çünkü çok fazla etiket kullanımını site açısından çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Bu açıdan planlamanızı iyi yapmanız lazım ve uygun etiketler seçmeniz gerekir. Burada isterseniz etiketlerinizi kategoriye ya da kategorilerinizi de etikete dönüştürme imkanınız var sonradan da. Ben etiketleri detaylı olarak yazı oluşturma kısmına nasıl ekleniyor oradan göstermek istiyorum. Kategori ile etiket arasındaki genel fark bu şekilde. Evet, bugünkü eğitimimizde kategori ile etiket arasındaki farkı anlatmaya çalıştım. Kategori nasıl oluşturulur bunu gösterdim. Zaten yazı oluşturma kısmına geldiğimizde kategori seçimi ve etiket seçimi ile etiket oluşturma ile alakalı orada da bilgi vereceğim detaylı olarak. Burada aradaki farkı, ince farkı öğrenmiş olduğunuzu düşünüyorum. Eğer anlamadığınız, kafanıza takılan noktalar varsa da aşağıda yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenip paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.